Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çıkacak yeni tır oyunu hakkında konuşacağız ve bunun hakkında biraz yorum yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü bu oyun nedense bana biraz sıra dışı geldi. Bu oyun biraz da Grand Truck Simulator'a benziyor gibi. Grand Truck Simulator 2'de neler vardı abi? İşte kaput kaldırma falan filan gibi özellikler vardı. Aracın motorunu tamir etmek gibi özellikler vardı. %90 ihtimalle bu oyunda da bu özellikler mevcut olacak arkadaşlar. Oyun şu anda yapım aşamasında. Şu anda Kenworth yapılmış. Görsellerde göreceksiniz zaten, bu videoda boyunca görselleri koyacağım. Orada bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu yapılan Kenworth bitmiş sanırım. Öyle anladım ben de. Bu şekilde değişik bir oyun çıkacak. Ama bu oyunun Grand Truck Simulator'a ne kadar benzediğini, ne kadar benzemediğini ilerleyen zamanlarda göreceğiz tabi, ama bence eğer bu da Grand Truck Simulator gibiyse, yani motor tamiri konusunda ve motor yapımı konusunda öyle özelliklere sahipse ciddi anlamda mobilde sağlam bir tır oyunu daha geliyor diyebileceğim. Tabi şu anda oyun yeni yapılmaya başlandığı için çok fazla da veri ve bilgi elimizde yok. Maalesef yapımcılar kısmi olarak bir şeyler paylaşıyor. Bu şu an ekranda görmüş olduğunuz görseller ve videolar. Video yok gerçi de görseller işte. Bu görsellerin dışında elimizde tutabileceğimiz çok fazla da bir şey yok. Bundan dolayı da aman aman diye böyle size çok fazla bilgi veremiyorum bu videoda ama benim düşünceme göre bu da Grand Truck Simulator 2'ye benzeyecek. Onun gibi işte motor yapımı, motor şeyleri olacak arkadaşlar, seçenekleri olacak. Ve öyle güzel bir tır oyunu daha gelecek mobile. Sizin de tabii ki yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Hoşçakalın.